Nasıl bakıyorsun Futbol Federasyonu'nun e, maçlarını ertelemesiyle ilgili?
Öncelikle Futbol Federasyonu'nu tebrik ediyorum. Doğru bir hareket yaptı. Doğru bir karar aldı. Tamam mı? İnşallah böyle hep devam ederler. İyi yoldalar.
Yani e, bir seni rahatsız eden bir durum yok bununla ilgili.
Yok, niye olsun canım? İsteseydik biz de şey isteseydik keşke. Yani iptal edin deseydik bizim maçı da dışarıda iptal ederlerdi.
Ama bu haksızlık. Bu haksızlık yani Fenerbahçe'nin şey tehir etmiyorsun. Cumartesi oynatıyorsun. Salı günü bir daha Avrupa Şampiyonası'nda ki Lille ciddi bir takım yani. Fransa.
Tamam ama istedi mi Fenerbahçe onu bilemiyorum.
Ama şimdi orada sen ona vermiyorsun. Bu sefer burada Galatasaray'ın maçlarını diğer de Beşiktaş hepsini tatil ediyorsun. Olmaz. Yani bu vicdan, ya bu haksızlık abi.
Anladım ama istedi mi istemedi mi onu bilmiyorsun.
Abicim istesin istemesin. O öyle yapıyorsa, onu öyle yaptıysa bu, bunları da anladın mı devam ettirecekti. Bitti.
Ben sana kırgınım dünden.
Hayırdır?
İçimde kalmasın söyleyeyim.
Söyle abicim.
Çünkü dün konuşurken programda, ben burada konuşurken Serhat Bey'le, oradan sen kıvırma kıvırma diye bir laf atmışım bana. Ben hayatımda ben hayatımda hiç kimseye
Yok. Özür dilerim abi. Öyle bir şey hatırlamıyorum ama öyle bir şey söylediysem özür diliyorum.
hiç kimseye kırılma diye bilmem ne katiyen laf etmem ama kendime de ettirmem yani.
Özür dilerim abi. Özür dilerim. Ya
Onun için
Biraz daha Gökmen abi e, konuşmalarında yani biz seni çok seviyoruz ve biz seninle
çok üzüldüm yani. Çok üzüldüm.
özür diliyorum abi. Şey, benim bir isteyerek yapma.
bu, yol, bu yolculukta hep beraber olmak istiyoruz. Ama e, yani bazen hani ağzından sinirle, öfkeyle özellikle Adnan'a karşı biraz daha e, negatif bir tavır sergiliyorsun.
Herhalde babacığım.
Burada herkesin yorumu kendini bağlar ama en önemlisi kanalı bağlar buradaki yorumlar. O yüzden bizim e, sokaktaki insanlar veya tribündeki insanlardan e, küçük de olsa bir farkımız olması lazım. Çünkü burada burası bir kahve ortamı, bir kıraathane değil.
E doğru.
Yani burada bizim kelimeleri seçerken daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Doğru.
Türk Dil Kurumu'nun kelimelerine biraz daha bağlı kalmamız ve bunların ne anlama geldiğini daha iyi kavramamız gerekiyor. RTÜK'e sorumluyuz. En önemlisi bir kişi de izlese, bir milyon kişi de izlese seyirciye karşı bir sorumluluğumuz var. Yani insan vay be ekran başında gece saat mesela bizim tekrarımızı izlerken veya canlı programı izlerken vay be Gökmen Özdenak bu lafı nasıl söylüyor ya koca Selim Soydan'a veya Adnan Aybaba'ya dedirtmememiz gerekiyor. Biz dışarıyla eleştiri yapabiliriz. Ali Koç'u, Dursun Özbey'i, işte Hasan Arat'ı, hocaları, Mourinho'yu herkes eleştirebiliriz. Ama eleştiri sınırında e, aşmamamız gerekiyor. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. En azından biraz daha düşürüp bir es verip ben şimdi bir şey yapacağım ama Evet, doğru mu değil mi diye bir tartmamız gerekiyor. Buna lütfen özen gösterin. Yani işte kıvırıyor, ediyor, ulan ulan ya bunlar bizi bizim tarzımızda olan şeyler değil.
Tamam tamam. Tamam oğlum özür diliyorum ya, daha ne diyeyim ki yani. Özür diliyorum
Tamam.
Tamam canım, tamam.
tamam oğlum.
Tamam kardeşim.
Biraz dikkatli olalım diye söylüyorum.
Tamam ya tamam, tamam canım benim tamam.
Ee, bence güzel oldu. Ee, Selim abi de en azından belli ki üzülmüş, duyamamış olabilirsin.
Çok üzüldüğüm için söylüyorum. Yoksa ben söylemem böyle bir şey ya.
Ben de laf üstüne bindi. Ee, duydum ama hemen farklı bir konu vardı.
Ama öyle bir şeyi söyleyeceğimi seni tahmin etmemen lazım yani, anladın mı?
İşte et, işte etmediğim için güzel kardeşim, etmediğin için zaten üzüldüm ben.
Ağzımdan kaçmıştır yahut da sinirlenmeden sinirlenmişimdir etmiş olabilir yani. Heh.
Ben onu yoksa ben hayatımda
Özür diliyorum.
Tamam.
yanımdaki oturan kim olursa olsun en küçük hata yapmamak için her zaman çok dikkat ederim. Neden ederim? Tamam mı? Hakkım yok çünkü onu üzmeye.
Tamam babacığım, tekrar tekrar özür diliyorum.
Rica ederim.
Yok, tamam, güzel oldu.
Rica ederim.
Senden de Adnan'dan da tamam.
Rica ederim.
Evet, e, Adnan sen nasıl değerlendiriyorsun Futbol Federasyonu'nun bu e, maçları ertelemesiyle ilgili kararını?
Vallahi ben sana bir söyleyeyim. Bunu biz geçen sene biliyorsun bunun sıkıntılarını yaşadık. Fenerbahçe'nin bir maçı vardı, iptal olmadı falan filan. Orada da bir sıkıntı oldu.
Evet.
Galatasaray müdahale oldu falan ve orada her şey karıştı. Yani ben federasyon işte federasyon bunu yapmalı. Önceden hissediyor. Doğru mu? Bunu böyle yapalım diyor. İyi ya da kötü tartışılır ama yapması gereken bu.
Doğru yolda.
Doğru yolda.
Doğru yolda.
Niye? Biz Avrupa'da yokuz abi. Avrupa'da bizim takımlar yok. Yani biz Avrupa'da başarılı olamıyoruz. Bir yere geliyoruz, iniyoruz. Bir yere geliyoruz, iniyoruz. Biz şu Avrupa'da bir türlü patlamayı yapamadık abi. Yapamıyoruz. Onun için ne lazım bize? Destek lazım. Federasyon da bu konuda destek veriyor.
Tabii.
Abi bunun ne avantajı olabilir? Biz bir İngiliz takımı olsak böyle bir şey olmaz. Bir Alman olsak olur mu?
Doğru.
Bir Fransız, İspanya olmaz.
Doğru.
Çünkü bizdeki sistemde belli kadrolara sahibiz ama Avrupa'da bu gücü kaldıracak kadrolara sahip değiliz abi.
Doğru.
Ya bunu başaramıyoruz.